Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızla devam ediyor. Bugün sizlere Bingöl'de bulunan Şelale Park Cafe Restorant'tan sesleniyoruz. Yanımızda firma sahipleri Sayın Nihat Saçık ve Sayın Hanefi Sanır Beyefendi bulunuyor. Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Merhabalar.
Biraz sizleri yakından tanıyabilir miyiz? Kaç yıldır bu sektördesiniz? Sırayla alalım lütfen. Buyurun.
Öncelikle hoş geldiniz şehrimize.
Hoş bulduk efendim.
Yaklaşık olarak 93'ten beri İstanbul'da bu sektörde çalışıyorduk. 2003'te İstanbul'u bırakıp kendi memleketimizde hizmet etmeye karar verdik. 3 senedir buraya Şelale Park Cafe Restaurant işletimde her gün gün geçtikçe markalaşma yolunda daha güzel olacak. Şimdilik bu.
Evet, sizleri tanıyalım Hanefi Bey.
Öncelikle şehrimize ve müessesemize hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz efendim.
Nihat Bey'in de dediği gibi 90'lı yıllardan beri bu sektörde hizmet vermekteyiz. Tüm ekip arkadaşlarımızdan en güzel hizmeti evet, sunma gayretindeyiz.
Sağlamak için buradayız diyorsunuz. Evet efendim.
Müessesemizde Avrupa'dan, Türkiye'nin tüm illerinden yaz sezonunda insanları, misafirleri ağırlıyoruz. Yani elimizden gelen en güzel hizmeti sunmaya çalışıyoruz.
Evet efendim, görmüş olduğumuz kadarıyla çok büyük ve güzel bir işletmeniz var. Hem kafe hem restoran olarak hizmet veriyorsunuz. Aynı zamanda dışarıda o güzel büyük bahçenizde çardakları olan hem aileleriyle gelmek isteyenler hem de arkadaş grubuyla gelmek isteyenler keyifli bir şekilde hem kahvaltılarını hem öğlen yemeklerini hem de akşam yemeklerini burada yiyebilirler, değil mi?
Doğrudur efendim.
Tabii aynı zamanda çocuk parkı da olduğu için çocuklarıyla gelenler de gayet rahat bir şekilde, çünkü bahçede koruma olduğu için de çocuklarını parkta bırakıp onunla oynarken hem yemeklerini yiyebilirler hem de arkadaşlarıyla sohbet edebilirler.
Evet, doğrudur.
Kaç metrekare alanda hizmet veriyorsunuz Bingöl halkına ve diğer insanlara?
Bizim şu an kullanım alanımız 4000 metrekarelik bir alan üzerinde hizmet sunuyoruz.
Evet.
Yani özellikle yaz sezonu için zaman zaman belki yetersiz bile görebiliyoruz kullandığımız alanı.
Diyorsunuz o kadar kalabalık oluyor çünkü.
Evet, evet, evet. Dediğim gibi Avrupa'dan ve Türkiye'nin tüm illerinden evet gelen gurbetçi misafirlerimizi
Gurbetçiler de geliyor tabii ki. Ağırlamak için buradasınız.
evet. Ayrıca burada kurum ve özel sektörlere de toplu her türlü daveti sağlıyoruz.
Sağlıyorsunuz efendim. Evet.
Yani
Evet Nihat Bey. Hanefi Bey'in de dediği gibi burada aynı zamanda hem bayi toplantıları hem devlet büyüklerimiz de olsun herkesin güzelce hem iş toplantılarını yapabildiği hem yemeklerini yiyebildiği hem de sohbet edebildiği bir işletme ve mekan.
Hem bahçeniz olsun hem de kapalı yeriniz olsun. Yaz kış kullanılan bir yer değil mi efendim? Yani hep yaz, sırf yaz için demiyoruz, aynı zamanda kış döneminde de kapalı bir yerde olduğu için, kapalı bir yeriniz de olduğu için gelenler burada güzelce yemeklerini yiyebilirler.
Doğrudur efendim.
Hatta hafta sonu ya da hafta arası serpme kahvaltının o güzel sunumundan yararlanaraktan ve sizin çok meşhur bir kahveniz varmış. O güzel kahvenizi yudumlayarak diyorsunuz ki hem sohbetimize hem de yemeğimizin tadına diyecek yok. Değil mi?
Doğrudur. Aynen.
Tabii ki özel zamanlarda Hanefi Bey'in de dediği gibi önceden bildirilmek üzere tabii ki. Çünkü biliyorsunuz toplu yemekler vermek zorunda oluyorsunuz.
Tabii.
Ona göre burada bir organizasyon düzenliyorsunuz. Ona göre ekip ayarlıyorsunuz, sunum hazırlıyorsunuz pardon. Ne kadar önceden size haber vermeleri gerekiyor büyük organizasyonlarda?
Ekibimizde sıkıntı yok. Devamlı çalıştığımız ekipte aynı cevabı verebiliyoruz. Sadece bize bir gün önceden tedarik için kaç kişi oldukları haber verilirse otomatikman bir gün sonradan cevap verebiliyoruz.
Evet.
Hazırlıklarımızı ona göre yaptırıp cevap verebiliyoruz.
Çünkü biliyorsunuz ki yaklaşan bu bahar dönemi, yaz dönemi daha çok kalabalıklaşmasına sebep oluyor. Tabii sizinki hem bahçeli olduğu için hem de kapalı olarak da hem şık hem de aynı zamanda hem de nezih bir yer olduğu için her zaman tercih edilen hem aileler olsun hem iş adamları olsun hem de gençler için bir mekan.
Tabii.
Burada doğum günleri de olabilir.
Doğrudur.
Dediğiniz gibi bayi toplantıları, yemekleri de olabilir. Ya da ne bileyim bir nişan sonrası, düğün sonrası insanlar gelip burada keyifli bir şekilde sohbet edip yemeklerini de yiyebilirler. Değil mi?
Doğrudur.
Her türlü misafirimizi ağırlayabileceğimiz bir yer. Peki bir çırpıda kaç kişiyi ağırlama kapasiteniz var?
Geçen sene en son verdiğimizde 1500 kişi bir anda iftar yemeği. O da iftar yemeği biliyorsunuz biraz daha meşakkatli bir iş.
Evet. Evet.
Çünkü bir saat içinde bütün her şeyi bir saate sığdırmanız gerekiyor.
Çok kişiye de hizmet verdiğiniz için ona göre ekip lazım.
Doğrudur. Tabii geçen sene en son olarak 1500 kişiye aynı anda iftar yemeği verildi. Yani üstüne basarak tekrar söylüyorum çünkü iftar yemeği biraz daha farklı.
Çok güzel. Tabii çorbasından, salatasından tutun da
Evet. Normal yemeklerde biraz daha zaman uzun ama iftar yemeği kısıtlı olduğu için doğrudur.
herkes aynı anda açtığı için tabii ki ona göre bir ekiple çalışıyorsunuz değil mi?
Evet.
Tabii belli dönemlerde ekipte mutlaka bir artış oluyordur. Nasıl oluyordur? Yaz dönemlerinde ve özellikle dediğiniz gibi Ramazan aylarında bir ay boyunca iftar yemekleri vermiş olduğunuz için tabii ki kalabalık bir ortam olduğu için ona göre ekip burada çok önemli.
Evet.
Ve biz tabii gördüğümüz kadarıyla çok profesyonel, işinde uzman, aynı zamanda güler yüzlü bir ekibiniz var.
Doğrudur.
Burada biliyorsunuz bu ortamı sağlamak çok önemli. Gelen kişileri hem ağırlamak açısından hem de onların rahat ve huzurlu bir şekilde yemek yemelerini sağlamak açısından.
Tabii siz de işletmeci olarak burada çok büyük görev düşüyor.
Doğrudur efendim.
Aynı şekilde size de teşekkür ediyoruz. Bir de çok hijyen bir ortamda hizmet verdiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz biz de.
Çünkü hijyenlik biliyorsunuz ki çok önemli.
Evet.
İnsanlar burada çoluğu çocuğuyla beraber gelip yemeklerini yiyorlar, kahvaltılarını ediyorlar. Ondan sonra aileleriyle birlikte geliyorlar, arkadaşlarıyla birlikte geliyorlar. Gıda zehirlenmesi biliyorsunuz her zaman gündemde olan bir konu. Ama sizin böyle bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Çünkü hijyen konusuna çok önem veriyorsunuz. Aynı zamanda gıdalarda kullanmış olduğunuz yağlar da çok önemli.
Doğrudur. Bugüne kadar öyle bir sıkıntı yaşamadık. İnşallah temennimiz zaten bundan sonra da yaşamamak ve markalaşmak yolunda ilerlemektir.
Evet, zaten Bingöl bölgesinde çok tanınmış bir işletmesiniz.
Doğrudur efendim.
Dediğimiz gibi ünlü isimleri de ağırlamışsınız. Buraya yolu düşen herkesi, hem gurbetçilerimiz olsun hem devlet büyüklerimiz olsun. Önümüzdeki günlerde de zaten bazı devlet büyüklerimizin yine burada bir yemeği, bir toplantısı olacakmış. Onun da haberini aldık.
Doğrudur efendim.
Yani demek ki burayı çok tercih eden insanlar oluyor her zaman için, değil mi efendim?
Doğrudur efendim.
Evet efendim, biliyorsunuz ki her sektörün kendine göre sıkıntıları vardır. Sizin firma olarak yaşadığınızı düşünmüyorum ama sektör olarak yaşamış olduğunuz sıkıntılar nelerdir?
Başta en büyük sıkıntımız eleman. Eleman sıkıntısı çok yaşıyoruz. Bir de alan büyük, tercih edilen bir yerdir.
Çünkü çok tercih edilen bir işletmesiniz, talep çok oluyor.
Alanımız çok büyük olduğu için onun için de sıkıntı yaşıyoruz. Eleman ya aşırı iş olduğundan ya işi bırakıyor.
Evet.
Bayağı bir sıkıntı. En büyük sıkıntımız elemandır.
Yani yoğunluk olması tabii ki güzel ama tabii ki kalifiyeli bir eleman bulmak da çok önemli.
Yoğunluktan doğrudur. Çok mu?
Çünkü burada sunum çok önemli, hizmet çok önemli.
Doğrudur.
Siz de bunu en iyi şekilde yaptığınız için hizmette diyorsunuz ki kalite düşüklüğü asla istemiyoruz, kabul etmiyoruz.
Kesin.
Bunun için de kalifiyeli elemanlara önem veriyoruz.
Doğrudur.
Bunun için de bu sıkıntıyı yaşıyoruz diyorsunuz.
Sıkıntı yaşıyoruz.
Evet, tabii ki bu her iyi işletmenin yaşadığı sorunlar.
Doğrudur. Teşekkür ediyoruz.
Peki geleceğe yönelik plan, proje ve hedefleriniz nelerdir efendim? Başka şubeler açmayı düşünür müsünüz? Başka illerde ya da tekrar Bingöl ilinde? Yoksa tabii ki büyük bir yeriniz olduğu için herhalde burayı büyütmeyi düşünmezsiniz.
Şu an cevap veriyoruz herhalde Bingöl'e, eğer ilerleyen zamanlarda nüfus artışına göre ister istemez bizim de düşüncelerimiz var.
Evet, büyük de bir yeriniz var.
Daha güzel.
Ama şimdi yeterli geliyoruz diyorsunuz.
Şu an yeterli. Yani markalaşma yoluna gidiyoruz zaten inşallah.
Evet.
Markalaşma olduğu zaman ister istemez şubelerde açabiliriz başka illerde. Devamı gelir inşallah.
Ya da bayilik ya da franchising sistemiyle eğer anlaşma koşulu olursa ileriki şartlarda eğer sizin aynı hizmeti sağlayacaklarını düşünüyorsanız böyle de bir hizmet sunabilirsiniz, değil mi? Proje bazında.
Doğrudur efendim. Doğrudur.
Evet efendim, son olarak sizi tercih eden müşterilerinize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz? Sırayla alabilir miyiz? Buyurun.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Aslında Bingöl'de tercih ediliyoruz. Doğrudur. Niye tercih ediliyoruz? Çünkü kalite ve hizmete önem veriyoruz.
Evet. Ve güler yüzlü bir çalışma.
Tabii ki bu eksikler hiçbir zaman bitmez. Önemli olan biz o eksikleri minimuma indirmeye çalışıyoruz. Sıkıntılarımız her zaman olur müşteriye karşı.
Evet.
Özellikle şunu söylemek istiyorum. Bingöl halkı bizi tercih ettiği için bütün halka teşekkür ediyorum. Tercih etmelerinin En büyük sebeplerinden tahminimce yaptığımız hizmet ve hijyenli bir ortamda sunduğumuz yemeklerdir. Bu kadar efendim.
Evet efendim.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Buyurun Hanifi Bey.
Nihat Bey'in de dediği gibi Bingöl halkına çok teşekkür ediyoruz. Bizi yani bu işi daha güzel yapmaya teşvik ettikleri için, bize değer verdikleri için kendilerine çok teşekkür ediyoruz.
Evet efendim. Bize vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ederiz size.
Bir şey daha eklemek istiyorum.
Buyurun.
Bingöl halkı olarak burası geldiklerinde kendi evlerinde nasıl rahat ediyorsa öyle bir ortam da var burada. Biraz da tercihimiz ondan yanadır büyük ihtimalle. Tercih.
Evet, tam bir aile yeri.
Evet. Evet.
Tabii hem aile yeri aynı zamanda gençlerimizin de arkadaşlarıyla rahatlıkla sohbet edip kahvaltılarını ya da yemeklerini yiyebilecekleri bir yer. Değil mi efendim?
Doğrudur efendim. Teşekkür.
Yani her kesime hizmet veriyoruz.
Aynen.
Vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Biz teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür
Çok sağ olun.
Sağ olun.
ediyoruz. Sağ olun.
Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, bugün sizlere Bingöl'de bulunan Şelale Park Cafe Restoran'dan seslendik. Söz Merkez Stüdyolarında.